Amasya çok eski medeniyetlerin içerisinde olduğu dönemler, Helenistik dönemden Neolitik döneme kadar İlhanlılar, Selçuklular, Romalılar ve en son 600 yıllık bir Osmanlı medeniyetin içerisinde hizmet etmiş, zaman zaman başkentlik yapmış ve bu şehrimizin içerisinde insanların özellikle tarımla uğraştıkları dönemlerde yetiştirdiği ürünlerle önce ihtiyaçlarını karşılayıp bu zaman içerisinde bir kültüre dönüşmüş bir Amasya mutfağıyla karşı karşıyayız. Arkeologlar özellikle araştırmalarında Amasya, Gümüşhacıköy, Merson, Çorum'un bir bölgesi ve Gökhöyük, Doğantepe bölgelerinde toprak kaplarda buğdayın pişirilerek yenildiğine dair kömürleşmiş, fosilleşmiş buğday kalıntılarına rastlanıyor. İşte biz ona bir şekilde bu uzmanlar onun keşkek olduğunu ortaya koydular. Çünkü Hitit medeniyetinde incelediğimiz zaman, baktığımız zaman buğdayı ekmek yaparak 140 çeşit ortaya çıkardıklarını görüyoruz. Özellikle 5000 yıllık bir geçmişte UNESCO tarafından koruma altına alınan, tabii bu geçici koruma altına alınan tek tarihsel yemek fırın keşkeğidir. Keşkeğin içerisine baktığımız zaman o dönemde buğday ama günümüzde buğdayın işlenmesiyle yarma oluşuyor ve Hititlerin en çok kullandığı tahıllardan, baklagillerden bir tanesi de nohuttur. Nohut ve buğdayla daha önce av hayvanlarının etleriyle buğday pişiriliyor ve bunlar tandırlarda, taş fırınlarda bir şekilde tüketiliyor. Şimdi günümüzde keşkeğe baktığımız zaman Amasya'nın Merson ilçesindeki yapılan keşkeğin coğrafi işaretlerde 2011 tarihinde bu fırın keşkeğinin coğrafi işaretlerde yerini aldığını görüyoruz. Şimdi tabii bizim de Merson keşkeği ile Amasya keşkeği arasındaki bir fark da şöyle. Bizim yerli yarmadan kuzu etiyle içine nohut ve tereyağıyla birlikte akşamdan hazırlanan taş fırınlarda Çömlek dediğimiz, zaman zaman bazı yörelerde küp denilen, hatta calp denilen toprak kaplarının içerisinde bu malzemelerle, uygun malzemelerle doğru pişirme yöntemiyle taş fırınlarda akşamdan konur. Sabah bu keşkek çıkarılır. Çıkarılan keşkek özellikle uzun süre piştiği için yarmanın, nohutun ve etin enzimlerini kesinlikle içerisindeki besin değerini bozmadan, çünkü ağır bir pişirmeyle karşı karşıya kalan keşkeğin lezzeti, nefaseti olağanüstü boyutlara ulaşmaktadır. Keşkek fırından çıktığı zaman içindeki kemikli et kemiğinden ayrılır. Biz ona kotarma deriz. Halk arasında kotarma denilen bir sözcüğü kullanırız. Bu yarmanın, nohutun, etin eşit miktarda paylaşmasıyla ilgili ve etrafımızdaki gelen komşular, kalabalık bir misafir grubuna keşkeğe ikram ederiz. Keşkek bir tören yemeğidir. Keşkek bir bayram yemeğidir. Bu gelenekler, geleneklerimizin içerisinde bayramın Arife gününden akşamdan fırınlara keşkekler konur. Sabah keşkekler bayramda sabah bütün ev ahalisiyle, gelen misafirlerle keşkek paylaşılır. Keşkeğin içerisinde çok özel tabii tereyağı, hatta benim üzerinde durduğum noktalardan bir tanesi de koyun kuyruk yağı da beraber kullanılırsa lezzet ve nefaseti artıran bir unsur olarak karşımızda. Şimdi tabii Amasya keşkeği Merson keşkeğin arasında belirgin bir fark var. Mersonlar genellikle keşkeklerin içerisinde aynı malzemeyi kullanmalarına karşın onlar içerisine salça da ilave etmektedir. Aslında salça ve keşkeğin üzerine yapılacak soslar bir tercihtir. Biz eskiden geleneksel olarak, orijinal olarak bir keşkeğin yapımında taş fırında yarma, nohut ve et, bazı yerlerde tabii eski insanların, dedelerimizin Etleri büryan haline getirdikleri, bu büryan kemiklerini tuzlayıp bir şekilde 3 gün tuzla bekletip sonra suda tuzunu attırdıktan sonra bunu fırınladıklarını, fırından çıkanların üzerine de çemen sürdüklerini biliyoruz. Ben buna yetiştim çünkü babamın ve dedemin, babaannemin zamanında bunları hep yaşadığımız için bunlar tarihe not düşmesi açısından kalıcı, gelecek kuşaklara da aktarılan özel notlar. Ama şimdi günümüzde benim yaptığım keşkekten bir özellik de kesinlikle Merson'daki keşkek yaklaşık bir 10-15 dakika küp içerisinde tahta bir kaşıkla dövülür, çırpılır, bulamaç halinde getirilir. Ama Amasya'daki keşkek öyle değil. Amasya'daki keşkek yarması, buğdayı, içindeki et bir şekilde görülür. Üzerine tercih olarak salça, tereyağı, pul biberle servis yapılır. Anadolu bir buğday ambarı olduğunu biliyoruz. Amasya'nın bu yörenin keşkeğinin diğer bölgelerdeki, illerdeki keşkekten farklılığının nedenlerden bir tanesi kuru sıcaklıkta taş fırında toprak kapta pişmesi. Diğer illerimiz özellikle Trakya, Ege, Akdeniz bölgelerinde benim daha önce anlattığım şekliyle Hitit medeniyetinin bulunduğu alanlarda bütün keşkek pişirmeler toprak kapta, taş fırında karıştırılmadan pişirilir. Ama düğünlerde, özellikle cenaze evlerinde bu yörenin Amasya'nın dışındaki Ege, Trakya, Akdeniz bölgelerindeki yapılan, kırsal kesimde yapılan keşkekler büyük kazanlarda uzun kepçelerle karıştırıla karıştırıla pişirilir. Şimdi oranın keşkeğiyle bizim keşkeğimiz arasındaki fark hem içindeki malzemeyle hem pişirme yöntemiyle bu lezzet ve nefasetin arasındaki farkı biz yediğimiz zaman bunu görebiliyoruz. Çünkü yaklaşık bir 100 kişilik yapmış 2-3 büyük kazanda pişen keşkekle fırın içerisinde yaklaşık 3-5 kilogram bir keşkeğin fırın ısısıyla pişen bir keşkeğin verdiği lezzeti yakalamak söz konusu bile değil.